İnşallah. Tabii Türkiye'de şu anda vatandaşın en önemli gündemi yoksulluk ve geçim sıkıntısı, enflasyon, alım gücünün düşmesi, ekonomik sıkıntılar. Bu tablo maalesef derinleşerek devam ediyor ve hükümetin izlediği yol, iktidarın izlediği yol, orta vadeli programda ortaya koyduğu veriler ve maalesef ekonomi yönetimi anlayışı, ki biz buna borç, faiz, zam, vergi ekonomisi diyoruz, sıcak para ekonomisi diyoruz. Bu gidişat milletin rahat nefes alamayacağını eğer bir değişim olmazsa açık bir şekilde ortaya koyuyor. Ve bir değişim gerektiğine inanıyoruz. Bu değişimin e, gerekliliği açık bir şekilde bize göre ortada. Hem millet yoruldu ve bunaldı, hem de iktidar da yoruldu ve yıprandı. Milletimiz de Anadolu'da her gittiğimiz yerde bunu açıkça teşkilatlarımızda biz de görüyoruz. Bir değişimin gerektiğini açıkça ifade ediyorlar. Bu değişimin olmasının yolu da bir an evvel aslında bir erken seçimin yapılmasıdır diye ifade ediyoruz. Çünkü iktidarın artık ortaya koyduğu verilerle, bugüne kadar yapmış olduğu icraatlarla ve e, ekonomi yönetimi anlayışıyla, diğer alanlarda da sorunlar var ama özellikle gündem, özellikle ekonomi olduğu için söylüyorum. Ekonomi yönetimi anlayışıyla milletin derdine derman olabilmesi mümkün değil. Bir değişim lazım. Bunun da bir an evvel olması lazım. Çünkü iktidar da sıkışmış durumda. Çeviremiyor, kaynak üretemiyor, millete istediğini veremiyor. Bugün iktidar temsilcileri çıkıp da esnafın, halkın arasında rahatça dolaşabilecek bir durumdan uzaklaşmış durumdalar. Onlar da bunaldı. Millet zaten bunalmış. Bunun için de iki bin yirmi sekize kadar beklemek yerine iki bin yirmi altı yılı ilkbaharında veya iki bin yirmi beş yılı sonbaharında bir erken seçimin Türkiye için faydalı olacağını düşünüyoruz. Bu seçimlere giderken tabii ki Türkiye'de siyaset son derece hareketli, konjonktür çok sık değişiyor ama bizim e, baktığımız tabloda e, vatandaşın sağ partiler olarak nitelendirdiği partilerin bir araya gelmesinin bir sinerji oluşturabileceğini ve milleti C H P ve AK Parti kutuplaşmasından, çaresizliğinden kurtarabileceğini düşündüğümüz için böyle bir ifadede bulunduk. Yani bugün iki kutuplu bir siyasete Türkiye sürükleniyor, bu dayatılıyor. Efendim iktidara destek olacaksan veya halinden memnunsan işte AK Parti var. E değilsen de o zaman da C H P'ye gideceksin. Bu bir sıkışmışlık. İnsanlar C H P'ye veya AK Parti'ye, Cumhur İttifakı'na mahkum, muhtaç olmamalılar. E bu noktada da güçlü bir alternatifin olması bu sıkışmışlığın kırılması bakımından önemli.
O nedenle böyle bir ittifakın milletin de çok önemli bir kısmı muhafazakar e, görüşlü, muhafazakar seçmenden oluşuyor, sağ görüşlü seçmenden oluşuyor. Onların e, rahatlıkla oy verebileceği böyle güçlü bir alternatifin oluşması bakımından bir üçüncü yolun açılabileceğini ifade ettik. E, tabii bu henüz bu noktada bir e, görüşme trafiği, herhangi bir çalışma veya resmi bir temas olduğu için değil, bir düşünce olarak, bir alternatif olarak, bir fikir olarak bunu e, serdettik. İnşallah tabii seçimin e, belli olması, e, erken seçim olursa da gene tabii tarihinin belli olmasıyla bu e, görüşmeler ve bu gündem daha da yoğunlaşacak. İnşallah hayırlı adımlar atmak nasip olur diye ifade ediyorum.